Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tabii ki de Super Bear Adventure oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben burada size oyun nasıl oynanır onu öğreteceğim. Çünkü ben zaten oyunu bitirdim. Oyun için yirmi iki ay istiyor bu arada. Bilmeyenlere söyleyeyim. Şuradan minik bir parkur yapıp gelebiliyorsunuz.
Nasıl?
Sesim kısıldı pardon. Şurada da oyun dünyası var. Oradan para toplayabiliyoruz. Ve şurada parti var. Parti. En havalı ayı tabii ki de gidiyoruz. Yapıyor. Biz bunu kurtarıyoruz. Adam burada parti veriyor. Dünya yıkılıyor. Dünya, sen burada parti mi veriyorsun aynen. Dünya yıkılıyor. Ah. Yo, ben D J Pro'yu, bu benim partimi yakıyor tövbe. Sen üstünde zıplayacağım, dur. Lan. Su. Su. Arkadaşlar bizim Max su. Su.
Nice.
Bakalım kaplumbağayla konuşabiliyoruz. Bu D J kendini jenerasyonun en büyük sanatçısıdır. Sofun keyfini çıkar. Neyse ben oyun dünyasına gidiyorum. Bay bay kaplumbağa.
İzleyelim.
Şimdi arkadaşlar birazcık size oyunu tanıtmak için oyun dünyasına gideceğim. Bilmeyenler için. sekiz ayı kurtardığım için işte buraları toz falan yapabiliyorum. Şöyle sarı ayı almıştım. Ben ne alaka ya. Sarı araba almıştım şöyle, çok güzel. Ee, bununla klasik oynanır. Çünkü klasikte en iyisi. Eğer burada araba sürmeyi öğreteceğim. Zaten gözüküyor tabletten ama telefondan farklı A B falan olabilir, bilmiyorum. Bir telefondan oynamadım.
Genellikle bilgisayardan oluyor.
Bilgisayardan daha zormuş. Bilgisayardan acayip zordur. Şimdi ben tablette zorlanıyorum. Oh.
Herkes senin gibi noob değil.
Sus lan. Arkadaşlar burada speedrun yapalım o zaman. Kardeşim bana meydan okuyor.
Okuyorum.
Ka- kaç saniyede oyunu bitirirsin?
Hmm.
Şimdi kovandan başlayacağız. Oyunu bitirmeyi göstereceğim bir de. Hayır gitme. Gitti. Ya.
Zıplayıp git.
Eyvah. Şimdi geri geldi. Bizim bilmemiz lazım.
Zıpla.
Mevlana'dan ders aldım. Onu Mevlana gibi. Arkadaşlar bu arada bir tane size öğrendiğim yeni gizli yeri göstereceğim. Şu anda Kar Vadisi'ne girmeden burada bir tane şelale var ve arkasında taş duvar var. Görüyorsunuz. Ama bir tanesi sanki içe doğru kaymış. Burayı iterseniz bir tane mağaraya gideceksiniz. Ve burada oyunun sonunda size bir ipucu böyle olacak. Çıkar. Size bir ipucu olacak. Şimdi geri gidelim ve oyunu bitirmeye başlayalım.
Belki oyunu bitirmişler de var.
İşte onlar için de en azından bu yeri bilmeyenler de olur.
Sana süre veriyorum. Bu süre içinde oyunu bitireceksin.
Zaten şu anda üstte yazıyor. dört dakika olmuş.
Ne alaka, yazmıyor.
Böyle şurada yazıyor arkadaşlar şöyle. dört dakika olmuş. Siz tutun süreyi, ben bilmem belki. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk başladı. Oyunu bitirme sürem. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz sizlere. Tabelalara bile bakmayacağım. dört dakikaya kırkta başladık. Sen unutma, tamam mı?
dört dakika.
dört kırka. dört kırk başladık. Geber. Görüşürüz ayıcık. Sizinle hiç uğraşamam. Ama üstünüze atlamak çok eğlenceli olurdu. Ben de çıkarıp böyle üstüne atla. Hoppa, ikisini de yok et, seni de geber.
Boş konuşma da oyna.
Aynen kanka, sen çok bitirdin oyunu.
Evet, bitirmedim, ne var?
Ben üç kez bitirdim. üç hesabımda da dolu.
Ne yapayım?
Hayır. Ama olmaz ki ama ya. Ama olmaz. Ya. Bir kere aşağı düştünüz mü arılar şeyinizi yapıyor işte. Neyse. Ta kovandan başla. İyi.
Şimdi gidelim bakalım yeniden.
Eee süresi bitiyor.
Bu kez o adamlara karşı hiçbir şey yapmayacağım. Direkt koş. Yağdır Allah'a yağdır.
Adamlar.
Evet, bunlar ayı adamlar. Baksana mora boyamış.
Yapamazsın hiçbir şey.
Bu suya benziyor çünkü öbür toz, toz ayılar da şeyde bulunuyordu.
Sen hiçbir iş yapamazsın ki. Ee, sen burada yenilirsin.
Çölde. Aynı bunlar gibi yerin altından çıkıyordu tozdan.
Abi sen burada yenildin.
Hayır. Geber.
Of ya şu oyunda kızlamayı istemiyorum.
Geber. Yeah. Oh, geberiyordum.
Eee lütfen öl ya.
Hayır, ölmeyeceğim. Süremden gidiyor.
Bana bu oyunu tamam.
dört dakika gitmiş. Hayır.
Ama bana sonra bu oyunu oynamayı öğretir misin?
dört dört sekiz oluyor, yok lan. iki dakika gitmiş lan.
Abi! Bana bu oyunu oynatmayı öğretir misin sonra?
Tamam. Tamam. Hesabımı silmek istemiyorum. Çok güzel hesap bu. O yüzden sana başka bir hesap açarım. Ya da sana nasıl acaba? Neyse arkadaşlar, bunun tableti boz, bozulması geçince ben onunla, onunla da bir video çekerim.
Hayır ya, ben bundan oynamak istiyorum.
Disco ayısı.
Ben bundan oynamak istiyorum.
Yeah. Tamam, oynarsın bundan da hadi.
Sen bitirince.
Uga muga.
Abim iki saat burayı bilmediği için yapamamıştı bu bölümde.
Hayır, o ilerideki bölümdü. De, o, oradan da bitiyor, tırtıl var. Bu bunu biliyordum ama. Bunu iki saat paraları almakla uğraşıyordum. O yüzden yapamıyordum. Yine öyle oldu. Yine öyle olmasın diye. Kalp. Ya bir tane kalp var ama ya. O sıkıntı.
Bu kavanozlara değince de mi canın gidiyor?
Evet bak zehirler var. Görmüyor musun?
E kavanozun içindeler sonuçta.
Evet ama etrafa zehir saçıyorlar. Aa, öldüm. Son kontrol noktasında yeniden doğ diyeceğim. Ben o yüzden ilk baştan başladım öbüründe.
Yeah, Muhammed.
Ay köyünde doğ demişim. Boy boşuna zaman gitti.
Hayır, dokuz dakika olmuş. Ee, ben bu oyuna dörtte, dörtte kırk dakikada mı ne başladım? dörtte kırkta başladıysam dokuza kadar o.
Kavanozlar hiçbir şey yapmıyor.
Kaç oluyor Seyde?
Ee, dörtte kırkta başladın. Şu an kaç?
dokuza yirmi.
Tüh. Onu daha bilmiyorum.
E, dokuzdan dört çıkar beş.
Beş oluyor beş. Beş dakika oluyor.
beş dakikada buraya kadar geldik. İyi. Aslında oyunu bitirmek kolay ama yeni başlayanlar için acayip zor.
Hi, senin de öyle geçince.
Şimdi arkadaşlar işte diyor.
Abim iki saat bunu uğraşmıştı ya.
Evet. Şöyle şimdi bunu yüksekten kafasına zıplayacakmışız.
Ee,
Bak tırtıl bitti. Yüksek yer bizim. Allah Allah. Ben bu oyunu o hiç oynamadım. Bana tiyo verin. Geberiyorum. Olamaz.
Tıptır yeşil oldu.
Tırtıl. Hayır. Turuncuya döndü.
Yeşil.
Turuncu.
Yeşil.
Ve kırmızı oldu.
Kız.
Çünkü çok hızlı ve zıpladı alan. Mükemmel.
Mük.
Onu buradan atlayacağım. Na hayır ya çok hızlı. Atlayamadım. Ve atladığım gibi şurası açılacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ma maalesef bir canım var.
Abim iki de
Ben dın dın dın.
Abim çünkü iki saat burada uğraşmıştı.
Ya yukarıda cam var ya zaten.
Bu arada bunu ben bulmuştum.
Hı.
Nasıl söyleyeyim mi? O evdekiyle ben bir şey olacak demiştim İla abimle.
<laughs> Ne ya? Yerdekiyle bir şey olacak demişti de tırtılın öleceğini dememiştin kardeş.
Bana ne kardeş?
Saymam. Say.
Sen burayı geçmedin mi kardeş?
O alan kernel var aşağıda.
Oraya git.
Şu kernel seyri biliyor musun sen bunu? Kernel.
Ay bir daha göster, merak ettim. Bir daha göster.
Şu.
Hayır oraya git. Tamam.
Şu bak şu kernel.
Onun içine ne dönüyor? Şunlar ne?
Balla normal bir mor balık.
Hey zaman kaybettirdim.
Balla orada mor balık karşılaştırıyorlar.
Zaman kaybettirdim zaman.
Hayır para. Geç saldım.
Zaman kaybettirdim. Zaman kaybettirdim. Zaman kaybettirdim.
Ne yapayım?
İstemiyorum.
Kardeşimizle savaş.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermeden olmaz mı?
Arkadaşlar
Mükemmel resim ya. Kopyala yapıştırma yapmamışlar kesinlikle. Bir resmi çalıp yapmamışlar.
oyunun sonunda oyunun sonunda ne olduğunu size söylüyorum arkadaşlar.
Söyleme ağzına. Neyse.
Böyle bir tane kardeşimiz var. Onunla savaşıyoruz. Bu kadar.
Bakın ünlem işareti var adında. Ben de seni bekliyordum Byron. Tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer işte. Siz okursunuz. Ben birazcık böyle bekleyeceğim. Siz okursunuz videoyu durdurup. Şöyle.
Sen de okuyorsun.
Hı. Ben okumuyorum ki. Onlara bekletiyorum.
Sen bak.
Onlar videoyu durarak şey yaparlar. Byron'ın erkek kardeşiymiş. Hmm. Muhtemelen falan acımayacak diye. Oy, baba pro kafası sallanıyor. Ben neden bu kafayı taktım ki? <laughs> Kraliçeyle savaşırken o sırada kafa. Kraliçe buraya at. Hayır oraya değil işte ya. Oraya. Dikeni aldığın için teşekkürler. Lan bu ne lan? Görünmez ayı.
Hey,
Görünmez ayı. Hop. Vallahi. O ne oğlum? Görünmez ayı lan bunlar.
Yo, onlar sıvı.
Kumpas lan bu.
Onlar sıvı. Niye?
Kumpas lan bu.
Yo değil.
Kumpas. Hayır. Can. Kerne. Başımı çeliyordu. Hayır. Hayır. Yes. Ve gördüğünüz gibi aşağıda kaldı bizim kraliçe ayımız.
Bir baksana.
Lan kardeşimiz çıkıyor. Kardeş artık kaçamazsın. Nedenmiş lan? Lan! Zincirledi. Aa, işte size bahsettiğim an. Aynısı arkadaşlar. Aynısı, siz okuyun diye durdurdum. Aynısı arkadaşlar. O buz dünyasındakinin aynısı. Şimdi burada kardeşimizle savaşacağız. Ama ta değil. Şöyle size nasıl gittiklerini de göstereyim.
Şimdi şuradan çıkıyoruz. Arkadaşlar bu mor dikenleri de nasıl yok edeceğinizi söyleyeyim zaten. Çoğu kişi anlamıştır. Bu dönüyor yani vurmaya bastığınızda vurmayla gittireceksiniz. Mesela bu enayi arı bana vurdu, geberdi. Lan ya ben neden bu kafayı taktım, bu bu kafayı ya. Hayır. Arı. Senin de bir türlü. Şimdi ölürsek buralarda doğuyoruz. Canımız da gitmediği için. Ne haber ayı? Lan ben de her gördüğüm ayı diyorum ya. Arı diyeceğim, ayı diyorum. Geber. Bütün mor şeyler gebermeli. Mor. Bunlar da mor. Ama gebertemiyoruz maalesef. Ve kardeşimizle kapışma zamanı. Enayi kardeşimiz maalesef kötülüğü seçmiş. Ve geber. Yeah. Wow. Ve bu mor topları ona göndereceğiz. Secret. Ve hadi. Yes. Gitti. Allah belanı versin arılar senin. Şimdi yine burada iki tane mor top seansı var. Üçüncü de mor top atıyor. Ama şimdi bize engelleyecek o mor topu maalesef. Üçte galiba alıyordu.
Oh, wow.
Ve bundan sonra ölüyor arkadaşlar. Yani boss kısmı da kolay. Gördüğünüz gibi ayı geliyor ve aşağı düşüyor. Ve kernel patladı şu anda. Kernel evet şeyla. Mor bal fabrikası patladı ve kraliçe burada. Okuyalım.
Abi, annem diyor ki arkamda.
Pekala. Şöyle.
Abi hadi.
Şöyle size okutayım.
Anne. Anne abim kapıyı açmıyor vallahi, ben çıkıyorum.
Şöyle.
Oyunumuz bitti şu anda. Seyde'nin yap kapışmasını ben kazandım. Böyle daha çok video isterseniz aşağıdan like atmayı ve alttan abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz demeden önce size bu buradan nasıl para toplanacağını da gösterdim. Yani beleş en az kırk para veriyor arkadaşlar burası. Kaçırmazsınız. Şöyle yazılara tutunabiliyorsunuz. Üstünde yürüyebiliyorsunuz. Ve bu. Şöyle gördüğünüz gibi paralar gelmeyince oyun bitiyor arkadaşlar. Ve oyun bundan sonra bitiyor. Çünkü artık para gelmiyor. Ve thanks for playing. Oynadığınız için, gördüğünüz için teşekkürler. Hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz.